Sen buna söyledin mi yirmi sene önce buradan giderken karnında ne vardı diye? Yıldız buradan giderken hamileydi.
Gel Beyto gel. Öldük açlıktan.
Burası neresi be oğlum?
Kuşkaş değil mi?
Aynen. İki tane bir buçuk. Bir de ayran.
Açın lan! Lan! Ulan Yusuf! Çıkınca ben de seni bana da Faryalı demesinler. Açın! Açın!
Kelebek! Nereye götürdü o kansız kardeşimi? Ha?
Sakin ol reis.
Neyin sakini kelebek, neyin sakini? Nereye götürdüler? Evde olmadığı da kesindir.
Abi Kosa gitti bu adam. Kızını aramaya.
Kelebek nerede? Nerede? Abin nerede? Aradım, telefonunu da açmıyor.
Telefonunu burada bıraktı.
Delireceğim ya, delireceğim.
Ya bağırma reis, bilmiyorum, düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun, neyi?
Abi dur, zaten her şey berbat oldu.
Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu.
Ya reis öyle bir şey demedi kelebek. Kuruntu yapma şimdi dur.
Dedi. Dedi doğru da dedi. Doğru.
Gözünü seveyim abi demedim.
Ben gideceğim. Bulacağım o Yusuf'u, kurtaracağım kardeşimi ve Yusuf'u da bu yaptığına pişman edeceğim.
Ya bir durun Allah aşkına bir durun ya.
Ya bu neyin atarı, yerini bilmiyoruz ki.
Bulun lan bana Yusuf'un numarasını. Arayacağım. Gelsin alsın beni, bıraksın Faryalı'yı.
Ya
Alo, Feridun, bana Yusuf'un numarasını bul.
Ya ver şunu reis, ver şunu.
Kelebek çekil, bozuşuruz bak.
Bozuşalım abi. Sen gidersen adam seni öldürür. Ama abim gittiyse vardır bir bildiği.
Ya Süha Reis bir dur. Kelebek sen de bir dur abi bir dakika. Ya bu adam Kos'tan gelene kadar zaten biz Faryalı abiyi bulacağız reis. Bir dur, bir sakin ol.
Neyin sakini ha? Bunun sakini mi olur? Kıyametin sakini mi olur?
Beyto senden kralı yok bu alemde ha. Pankart astıracağım yeminle. Seninle ölüme gider Bodrum gümbetli kronikler, Manisa macun diyarından Beytullah'a sevgiler. Ne bağırışıyorsunuz Daltonlar? Sesiniz içeri kadar geliyor.
Uzay. Defol git lan.
Oha ya, bu ne kaba bir tavır. Yardımcı olmaya çalışıyorum.
Oğlum yürü git, canımız burnumuzda zaten.
Aslıcığım sen aklı selim bir arkadaşa benziyorsun. Şu tosunları bir sustur da yardımcı olayım.
Reis kusura bakma, ben senin yanında bunu biraz tartaklayacağım.
Hop hop! Faryalı'nın nerede tutulduğunu söylemek üzere olan birine bu tavrınız çok yanlış.
Ne?
Ya bırak atıyor işte.
Oğlum bak öldürtme kendini, şaka yapılacak konu değil.
Hayat bir şaka be Kelo. Ama ona ne kadar gülebiliriz ki?
Ne dedi lan bu şimdi?
Söyle birader. Biliyorsan söyle, nerede tutuluyor Faryalı?
Hadi kalkın gidelim beraber.
Ya bırakın. Uzay işleri işte hep yalan dolan abi bunlar.
Ya ben böyle bir konuda şaka yapacak kadar ruh hastası biri miyim ya?
Evet.
Evet. Ya tamam ama şu an yapmıyorum yani. Bakın konum var elimde.
Hani? E hadi, hadi o zaman gidelim.
Uzay. Bak Uzay. Bu konuda eğer yalan söylüyorsan var ya bu sefer kimse alamaz senin elimden.
Aşk olsun kardeşim. Faryalı efso bir insan benim gözümde.
Tamam işte.
Ateş, dikkatli olun.
Merak etme.
Nerede acaba?
Yalnız ben o kamyonete binmem. Kırım Kongo kenesi vardır onda. Benim aracıma lütfen.
Kelebek. İn in. Buna güvenmiyorum ben, gel. Bununla gideceğiz.
Reis kamyonet sende. Aç hadi. Burası neresi kardeşim?
Ne durdun lan, yürüsene.
Bir dakika. Bu Faryalı'yı nasıl alacağız içeriden?
Ne nasıl alacağız? Allah ne verdiyse de alacağız.
Yalnız bu kavga konularında pek bana güvenmeyin. Tarzım olan konular değil.
Ha tarzın olsa edebileceksin yani. Tercihen etmiyor.
Benim bu hayatta isteyip de yapamadığım bir şey yok kardeşim. Gider kursunu alır.
Özgüvene bak özgüvene. Ne duruyorsun lan buradan o zaman? İnsan aşağı. Ha, tırstın mı?
Öf, tırsmalı falan. Ortaokul düzeyi laf yarıştırmalar bunlar.
Tarzım değil diyorsun ama bana üç kişi de almayı biliyordun.
Ha. Neydi ya hakikaten o? Şu seni kurtardığım olay mıydı?
Kim kimi kurtardı ya? Sen sonuna yetiştin zaten oğlum. Ben tam kendimi toplamıştım. Onları püskürtmeye doğru başlamıştım. Sen geldin.
Bak, hiç hoşlanmadığım bir duruma düşüyorum. Ateşle hemfikir oluyorum Keleboş. Ateş seni bayağı kurtardı.
Bak bak duy.
Bozacının şahidi şıracı.
Bu adam ne selektör yapıp duru? Aa, Faryalı gibi konuştum lan. Köylülük bulaşıcı yemin ediyorum.
Dur bakayım. Kim adamsın sen ya? Ne oldu reis?
Şu ileride bir kulübe var. Oradadır. Motorun sesinden işkillenmesinler. Bundan sonrasını yürüyek.
Tamam reis.
Sen gelmiyor musun Totoro?
Hani filmlerde olur ya, ben sizi arabada bekliyorum. Bence asıl kahramanlar onlar.
Ya bırak gelmesin, korktu zaten.
Motor açık gençler. Gelince gazlıyoruz. Buralar bende. Merak etmeyin.
Bağırma lan. Şşş.
Yalnız o son hareket son derece samurayca bir hareketti. Tebrik ederim.
Arkadaş buldu yerini sağ olsun.
Ee, bazı gizli kahramanları yok değil bu hadisenin. Değil mi kelebek? Ne dedi? Sağ ol mu dedi, ne dedi?
Eyvallah.
Olur, o da olur.
Uzay. Süha Reis sende.
Ya ne seviyorsunuz bir arabanın içinde tıkış tıkış? Gelin.
Biz de Uzay'ın arabasıyla gidelim, olur mu? Hadi.
Keşke bu çocuk da biraz size çekseymiş Yıldız teyze.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.